İzmir'in köklü emlak profesyonellerinin bir arada olduğu İzmir Emlak Kulübü Derneği ve İzmir Emlak Kulübü Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olarak ben. Bugün yönetim kurulumuzla birlikte kentin silüetini değiştirmeye hazırlanan ve yapmış olduğu projelerde gerçekten önünde selfie çektirmeden gitmeyen insanlar topluluğu oluşturan Folkart. Folkart Orion projesine özel bir ziyaret gerçekleştirdik bugün ve yapmış olduğumuz ziyarette yönetim kurulunda bulunan arkadaşlarımızla beraber projeyi gezdik. Güzel proje, çok beğendik. Tebrik ediyoruz Mesut Sancak'ı. Tebrik ediyoruz Folkart ailesini. Ve ben şu açıklamayı yapmışım, haber öyle yazıyor. Folkart Orion Deneyim Ofisi'nde projenin dev maketi başında kapsamlı bir sunuma katıldığımızı söylüyorlar. Evet, kapsamlı bir sunum vardı. Burada Erdem Üçel kardeşimiz, yönetim kurulu üyemiz çok güzel bize tanıtım yaptı. Başarılar diliyoruz Folkart'a.
İzmir Emlak Kulübü Derneği, gayrimenkul sektöründeki gelişmeleri yerinde incelemek amacıyla Folkart'ın yeni gözdesi Orion projesini ziyaret etti. Rıdvan Akgün başkanlığındaki heyet, projenin detaylarını Folkart Satış Geliştirme Müdürü Erdem Üçel'den dinledi. İzmir'in köklü emlak profesyonellerini bir araya getiren İzmir Emlak Kulübü Derneği, kentin silüetini değiştirmeye hazırlanan Folkart Orion projesine özel bir ziyaret gerçekleştirdi. Dernek Başkanı Rıdvan Akgün ve beraberindeki heyet, Folkart Orion Deneyim Ofisi'nde kapsamlı bir sunuma katıldı. Ziyaret kapsamında düzenlenen toplantıda Folkart Orion Satış Geliştirme Müdürü Erdem Üçel, inşaat ve emlak sektöründeki son gelişmeleri Emlak Kulübü üyeleriyle birlikte değerlendirdi. Üçel, projenin sadece bir konut projesi olmadığını, İzmir'e değer katacak çok fonksiyonlu bir yaşam merkezi olduğunu vurguladı. Projenin detaylarını aktaran Erdem Üçel, Folkart Orion'un karma kullanım özelliklerine dikkat çekerek şu bilgileri paylaştı.
Bu önümüzden geçen yol. Aynı şekilde birebir koyduk projeyi. Hastane, demin de dediğim gibi otelle anlaşmamız var. Hastane ile ofis ve şu etap kısmı, bu taraf hep ikinci etap diyeyim ben size. Ofislerin satışları da Eylül'de başlayacak. Ticari alanları hiç satmıyoruz. Belli bir konuma getiriyoruz önce anlaştığımız firmalarla. Evet. Yine o bahsettiğimiz gün bunları bazı firmaları oturttuktan sonra 1-2 yıl sonra düşünüyoruz. Onun dışında yine dediğim gibi ilk etap burası. Yine kısa kat 8 katlı ve 44 katlı iki bloğu satışına çıkıyoruz. Burada 1+1'den 6+1'e kadar, özel suite dairelere kadar, dublekslere kadar, kat havuzu olanlara kadar satışlarımız Var. Yine çok büyük bir istek ister. Farklı farklı daire birleşim seçeneklerimiz de var bizim. Yine bütün projelerimizde olduğu gibi bütün sosyal olanaklar burada da var.
Her şey var.
Erdem Üçel, projenin resmi satış sürecine dair müjdeyi de vererek 3 Mart tarihi itibarıyla tüm ekiplerle birlikte eş zamanlı olarak satışların başlayacağını duyurdu.
Sauna, fitness, spor salonu, kapalı havuz, açık havuz, resepsiyon, güvenlik, bunların hepsi zaten dahil olmuş oluyor. Zeminde yine dubleks dairelerimiz var. Zemin katlarda iç alana bakan. Bu şekilde 3 Mart'ta da hepimiz aynı anda satışa çıkıyoruz.
Çok güzel, harika. Başarılar diliyoruz, bol müşteriler.
Sağ olun, sağ olun.
Biz de rekor koymaya çalışacağız inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İzmir Emlak Kulübü Başkanı Rıdvan Akgün, projenin İzmir için önemli bir yatırım olduğunu belirterek misafirperverlikleri ve detaylı bilgilendirmeleri için Folkart ekibine teşekkürlerini iletti.